Ötmüyor bülbüller, bozuldu bağlar. Gönül bahçemizin bağbanı gitti. Ayrıldım babamdan, gönlüm kan ağlar. Kırk yıldır gönlümün mihmanı gitti. Gözümün nuruydu, başımın tacı. Saldı yüreğime ey olmaz acı. Eflatun gelse de yoktur ilacı. Yaralı gönlümün lokmanı gitti. Yıktı şaşkuniyi bu çarkı devran. Nebim Muhammed'dir, kitabım Kur'an. Ümidim var ayrı bırakmaz Yezdan. Nebi-i Zişan'ın hayranı gitti. Nebi-i Zişan'ın hayranı gitti.